Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ekranda hava durumu bilgileri nasıl gösterilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan durun, telefon takılı. Şimdi arkadaşlar buradan klasörden çıkıyoruz. Sonra çıktıktan sonra bakın bu ekranı kaydırıp böyle basılı tutuyorsunuz. Yani şu şekilde ekranda hava durumu bilgileri nasıl gösterilir onu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şurada Wing Letter diye bir tane seçenek var. Bakın şu yani şu. Ona basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan bakın size göstereyim. Buradan isterseniz buradan Google'un görüntüsünü ekrana ekleyebilirsiniz. İsterseniz de burada hava durumunu ekleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde göstereyim. Mesela Google'un görüntüsü falan filan. Şu şekilde ekleyebilirsiniz. Bakın mesela şuna basacaksınız. Hava durumu şeyini eklemek istiyorsunuz. Burada arkadaşlar ekleye basıyorsunuz. Normalde size birkaç soru soruyor. Şu an bana sormaz çünkü ben hepsine izin verdim. Buradan soruları böyle izinler istiyor sizden. O izinlere izin verdikten sonra buradan ekleye basıyorsunuz ve ekliyor. Şimdi arkadaşlar buradaki bakın diyor ki konum ismi verin diyor. Bunu boş verin. Buradan arkadaşlar şeye basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz böyle. Tabi ben şu an bir tane eklediğim için iki tane oldu. Bunu kaldırıyorum. Ya da dur. Şunu kaldıralım. Dur. Şunu kaldıralım, bunu ekleyelim. Kaldır dedim bunu. Bunu ekleyelim. Bu şekilde de ekleyebilirsiniz. Ama diyelim ki siz bunu istemiyorsunuz. Nasıl geri kaldıracaksınız? Burada arkadaşlar üstüne basıyorsunuz ve kaldır seçeneğine bastıktan sonra kalkıyor. Eğer isterseniz buradan Google'un simgesini de ekleyebilirsiniz. Ondan sonra yine aynı işlemler. Buna gösterdiğim yere basıyorsunuz. Sonra buradan Google'ın şeyine geliyorsunuz ve ekle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi Google'un şeyi geldi. Yani bu şekilde hoşçakalın ve bay bay. Eğer ki bu şekilde daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.